Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eee, Tower Tower Craft oyununu oynuyoruz, hatırlıyorsam adını. Eee, ve bu oyunda biraz kopmaya çalışacağız. Evet, ne diyor? You, ban, sen. Let's build this skyscraper. Really, why not? İlk biz ilk e, şu skyscraper ne demek bilmiyorum ama ilk bir birinci floor'unu yapmaya başla diyor. Ha, böyle hızlı yapabiliyoruz. O kendi yapıyor ama. Sen böyle hızlı yapabiliyorsun ama kendi yapıyor o da diyor. O zaman biz rahatımıza bakalım abi. Yok. Aa, biri geldi. Aa, diğeri gel. Kimi geldi ya? Bu benim arkadaşlarım mı? Oraya dokun diyor. Yok abi. Oraya dokun diyor. Bir de arkadaşlar bu tam bir Minecraft tarzı şey olmuş. Ve oldu. O niye bir şey geldi? Yeni bir şey geldi. Evet. Yapmaya devam ediyoruz. iki K param olunca onu alacağım. Ben he, upgrade levelini upgrade yap diyor. Yaptım. Ya. Collect. Hadi devam. Arkadaşlar aralarda bazen e, keseceğim de videoyu. İkinci kat ikinci katı ne yaptık böyle ya biz? İkinci katı da geliyorlar. Tam Minecraft tarzı oyun dediğim gibi. Orada çiçek var görüyorsunuz. Aa, kayboldu. Kaybolmadı. Bir şey drone geçti oradan. Drone geçti oradan. Oh oh oh.
yirmi tane şeye ihtiyacımız var. on bir kişi var. Bu ev uzaya kadar çıkacak mı? Ne bileyim ben. O zaman arkadaşlar ben yirmi kişi yapıp geliyorum. Arkadaşlar yirmiyi geçti bile. Şu an bunu yapabiliyorum herhalde. Abi ne yaptım ben? Bir şey olmadı. Aa, ne oluyor? Nereye bastım? Bu arada upgrade edebiliyoruz. Upgrade edelim. Bir daha upgrade edelim. Ücretsiz diyor. Reklamı izlemek istemiyorum. Şu ne? Aa, balkondalar. Balkona zil koymuşum, haberim yok. Gördüğünüz gibi balkonda zil koymuşum balkona. Paralı toplayalım. on üç galiba dronlara basarak bir şey topluyoruz ama ne topluyoruz anlamadım. Reklam geçsin, ben geliyorum. Arkadaşlar çok az kaldı ama internet donduğu için bir daha kesmek zorundayım. Arkadaşlar daha demin kazandırıyor reklamı çıkmıştı. Gerçekten o drone da fena para kazandırıyormuş. Ya ama ne diyorsun abi ya? Ve arkadaşlar şurada uzaya kadar gittiğimiz yol gösteriyor.
Şurada da video izleyelim. Arkadaşlar fena bir şekilde hızlı yapmaya başladık. X dört söyleyemiyorum bile. Hızlı konuşmaya da bas başladım. X dört kat hız çok iyi. Aa, tarla yaptım. Tarla yapıyorum. Fena bir şekilde para kasıyorum arkadaşlar. Şey yapıyoruz, şey yapıyoruz. Şey yapıyoruz. Evet, portalı yapıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir karakter geldi. Ve adı neymiş? Bakıyorum. Ender Dart. Alalım. Kopmaya hazırız. Çıkın. Aa! Bonus çıkın gelmiş. Arkadaşlar bonus olarak bir şey geldi. Anladım. O ördeği yapıyoruz. O ördek bize ne yapıyor? Hayır istemiyorum. Ördek ne yapıyorsun? Ördeğin üstüne yapıyoruz ya. Böyle bir şey mi var? O şeyi nasıl kazanıyoruz? Para küçesine. Onu anlamadım bir tek. Abi çok iyi yapmıyor muyuz? Minecraft'ta ben bunu nasıl yapayım? Kopuyoruz bildiğin.
Okey, okey. Nice. İki gen verdi. Hadi devam. Bal kabağı yetiştiriyoruz orada gördüğünüz gibi. Peki buraya nasıl çık? He, merdiveni şimdi yaptık. Abi bu kadar yüksek ev yok. Bence yapılmaz. Aa, yeni karayı gördüm. Yeni karayı. Şununla koptuğumuz için yine reklam izleyeceğim. Arkadaşlar burada dondu. Ve arkadaşlar çıkıp bir daha girdim oyundan. Biz bu katı yapmadık mı? Ne yapalım? Şunu yapalım. Değil mi yani? Basıyorum abi. Eh, eh, eh. Kastı. Arkadaşlar paraya bakın, coştu para. Devam. Aa, on lira gelmiş. Baksanıza. Nasıl geldi o? Ben niye upgrade etmiyorum? Arkadaşlar devam ediyoruz. Bugün bayağı bir coştuk. Bu arada sandıklarda ee, Aa, bir dakika bir dakika. Ya. Orada da para vardı. Neyse. Herhalde son kat diyebilirim. Ya daha çok var ama ya.
Ne istiyorsun benden? Ne istiyor bu? Drone. iki yüz seksen iki floor yapmamız gerekiyor ya. İki parmakla basın bu oyunu oynayacaksanız. Abi ben neye basıyorum? Sadece claim'e basıyorum. E şu başlık. Aa, civciv yaptık. Civcivin resmini yaptık. Çok iyi oyun. Like atarsanız şunu alayım. Like atarsanız devam edeceğim arkadaşlar. Paraya bakın. Para coştu yine. Deran. bir milyon lira veriyormuş. Tabii ki almayacağım. Ve arkadaşlar yarın okullar tatil olduğu için yarın da kesinlikle pasta pasta gelir diyorum. Orada pastayı gördüm ya. Hemen mutfakta pastayı gördüm. Ki yarın kesin pasta gelir diyorum. Yarın kesin video gelecek arkadaşlar. Ne, ne yaptım ben? Niye gel? Hayır. Teşekkürler. Gem ne işe yarıyor bu arada?
Orası yatak doldu. Ne, ne, ne demek oluyor? Bak tarla geldim. yirmi beş tane kişi istiyor. Ben yirmi beş tane kişiyi hemen yaparım. Kişiler gelmeye başlıyor. yirmi beş kişi yaptım mı? yirmi beş kişi yapmadım. Bu challenge'larda iki parmağınızı kullanın. What, what, what? Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Like atıp abone olursanız devam edeceğim. Merak etmeyin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere derken like atmayı ve abone olmayı unutmayın demeyi yine unuttum ben. Bu sefer ben unuttum. Abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Hala yapıyorum. Bu oyunu çok sevdim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay. Acaba kendi kendine kayıt oluyor mu? Oyundan çıkıp bir daha girdiğime göre tabii ki oluyordur. Ve arkadaşlar ben e, birazcık devam edeceğim ara bazen. Bazen devam edeceğim, o yüzden ikinci bölümünü çektim mi demeyin. Biraz birazcık devam edeceğim yani ben. Bu kendi devam ediyor ama. Bay bay.